Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bu videoda arkadaşlar Mısır güncellemesine gelecek olan yeni paketlerin hakkında konuşacağım. Ve bugün, ve bugün arkadaşlar sizlere göstereceğim bunları. E, gerçekten çok güzel şeyler geliyor arkadaşlar. E, Kleopatra şu anda arkadaşlar Kleopatra outfit'i görüyorsunuz, kıyafetini görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Ayrıca arkadaşlar yeni face, yani yeni yüz ifadesi geliyor ve yeni saç stili geliyor arkadaşlar ve bunun için çok heyecanlıyım. En çok arkadaşlar saçı denemek için gerçekten güzel görünüyor. Ee, arkadaşlar bir de yeni evcil hayvanlar da geliyor onun yanında. Evcil hayvanları gerçekten çok tatlı. Şimdi göreceksiniz böyle. Şimdi arkadaşlar sanırım herkes görmüştür. P K X D'ye ilk girdiğiniz zaman böyle kediye benzeyen, mumya kediye benzeyen bir evcil hayvan çıkıyor. Ve bu hay- hayvan arkadaşlar oyunumuza eklenecek. Artık herkes sahiplenecek onu. Ve arkadaşlar yeni kuşumuz da gördüğünüz gibi gerçekten çok tatlış, böyle minnoş minnoş. E, ben gerçekten bunları çok sevdim. Yani sanırım arkadaşlar bu evcil hayvanlar e, yüz elli elmas civarında olur fiyatları yani. E, daha çok pahalı olacağını sanmıyorum açıkçası. Yani sanırım bu kadar. Şimdi arkadaşlar yeni gizli kutumuzu da bakın. Gerçekten e, çok güzel gözüküyor böyle. Ayrıca tasarımı da muhteşem gözüküyor. Arkadaşlar bu kutunun içerisinde şöyle söyleyeyim, ya yeni kıyafet çıkacak ya arkadaşlar zaten ev mobilyası çıkacak her güncellemedeki gibi. E, biliyorsunuz her güncelleme geldiğinde arkadaşlar yeni bir kutu geliyor ve bu kutunun içerisinde o güncellemenin mobilyaları çıkıyor. Evet arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Videonun sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.